Evet dostlar, yine farklı bir coğrafyaya geldik. Slovenya'da Bled Gölü'ne geldik.
I'm a phoenix, rising from the dust like a remix. Playing on the cusp, same but different, like an imprint forming on me. I'm learning how to trust, won't stop till I see the colors in my eyes doing this for me.
Ses geldi.
'Cause I was born to fly, I won't stop till I see the colors in my eyes doing this for me. Yeah, I'm walking fast on the edge of a pretty skyline. Forget the past, 'cause the present will take me there. Don't care how long it'll take, I keep it going until I I'm looking out from cloud nine. Na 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 na. Until I'm looking out from cloud nine. Na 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 na. I'm looking out from cloud nine. Na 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 na. Until I'm looking out from cloud nine. Na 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 na.
Bosna Hersekli arkadaş.
Ahmet.
Süleyman.
Aha, Süleyman. Merhaba.
Merhaba.
Bosna Herceg, Croatian, Serbia, Bulgaria.
Yes.
Yes, I'm driving all.
Bulgarca,
No, Slovenya, e, e, Kr Kr
Croatia.
Kroatya,
Hırvatistan, e, Bosna Hersek.
Bosna Hersek,
Where, where Bosna?
Karatağ, Karadağ,
Bosna, Bosna, go.
Kotor. Bak altı yüz elli ya, biz from altı yüz elli.
Bro, nice to meet you. E, Instagram?
Yeah.
Yes.
Just a second. One photo.
Okay.
Yes, yes, photo.
Nice.
Thank you. Oh, you
Thank you bro.
Salam alaikum.
Aleykümselam.
Bye bye.
Yolda Bosna Hersekli bir dostumuzla karşılaştık, selamlaştık. Şimdi ee, o yoluna devam ediyor, biz yolumuza devam ediyoruz.
O Viyana'ya gidecek, biz de Slovenya'ya.
Viyana'ya gidecekmiş arkadaş. Şimdi işte bazen böyle yolda güzel dostluklar yaşayabiliyoruz. Dostumuza, sevgili dostumuza. O da Stelvio Pass ve Dolomitler yapmış. İyi yolculuklar. Bu arada aracı Suzuki altı yüz elli V-Strom.
Bye bye.
Bay bay. İşte yolda böyle güzel dostluklar da kurabiliyor insan. Tekeri yolda olan herkese kazasız belasız sürüşler. Let's go. O da bizim gibi şaşırmış. Kaç günlük vinyet alacağız? Slovenya'ya girmiş bulunmaktayız. Şimdi Slovenya'ya girecekseniz motosikletle ya da aracınızla girişlerde vinyet satılan yerler var. Oradan vinyet almanız lazım. Slovenya polisi tamam. Slovenya polisi vinyet ile ilgili bayağı problem çıkartıyor. Haberiniz olsun. Vinyet almanız lazım. Motosikletler için biz yedi günlük e, vinyet aldık. Yaklaşık sekiz euroya denk geldi. yedi günlük vinyet. bir günlük, yedi günlük, on beş günlük ve bir aylık vinyetler var. Hangisini tercih ederseniz onu alabilirsiniz. Slovenya'ya ufak ufak giriyoruz. Yollarda görüşmek dileğiyle. Evet dostlar, şimdi Slovenya'dan vinyetimizi aldık. Gördüğünüz gibi vinyeti buradan aldık. Vinyet dediği dostlar, Bizim H G S gibi bir şey. Otobanları kullanabilmek için ödediğiniz bir para. Ama Slovenya'da sanırım bu parayı işte İtalya'da, şey Yunanistan'da gişelerde, İtalya'da gişelerde falan öderken burada peşin ödüyorsunuz. Ljubljana, Nova Garcia'ymış Umut. Şimdi Slovenya'nın Nova Garcia. Ha, Nova Garcia da e, tarihi bir şehir değil miydi? Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi yaklaşık yüz elli üç kilometre sonra Bled Gölü'nde olacağız. Welcome to Slovenia. Umut Bey. Slovenya'ya hoş geldiniz. Nasıl, beğendiniz mi? Geliyoruz. Evet dostlar, yine farklı bir coğrafyaya geldik. Slovenya'da Bled Gölü'ne geldik. Yaklaşık dört nokta iki kilometre sonra Bled Gölü'nde olacağız. Resimlerde ve videolarda izlediğimiz kadarıyla göl muhteşem görünüyor. Şimdi gidip biz de göreceğiz. Slovenya'daki halkın çoğu, şimdi durup bir yerde yemek yedik de, halkın çoğu Slav ırkına çok benziyor. Zaten herhalde Slovenya'nın şeyi de o sarışın, renkli gözlü. Evet dostlar, Bled Gölü böyle bir yer. Gölün ortasında, ortası değilmiş orası ya. Ha, şuradaymış, tamam. Ben şeyde kaldım, yaya geçidinde. Var var he. Olur olur.
Doğru tabi, adamlar kaldırımın üstüne ceza yazarlar tabi. Evet dostlar. Şimdi o park yerinde bir tane Sırp motorcu motorunuza ceza yazarlar dedikleri için oraya park edemedik motorumuzu. Şimdi farklı bir yere yöneldik. Park yeri bulursak. Evet, gördüğünüz gibi Bled Gölü'nü bir sahilde kumsala çeviren insanlar her yerde. Evet dostlar, Bled Gölü'ne geldik. Böyle kendimize bir motosiklet park alanı bulduk. Buraya motosikletleri park ettik şöyle. Gördüğünüz gibi buraya. Biraz arka tarafa geldik. Ön tarafta çok turistik olduğu için şey ee, park alanı ile ilgili problem yaşarsınız demişlerdi. O yüzden biraz daha az turistik olan bir tarafa geldik.
I'm a phoenix, rising from the dust like a Remix, playing on the cusp, same but different, like an imprint forming on me. I'm learning how to trust, won't stop till I see the colors.
Evet dostlar, Bled Gölü böyle bir yer. Gördüğünüz gibi herkes gölün etrafında sosyalleşmişler. Böyle yürüme yolları var. Şimdi birazdan drone'la da çekim yapacağım. Gölün tam ortasında şöyle bir şato var. Şu tepede de bir şato var. Bu göl bu bölgenin en turistik, en meşhur alanı.
Going until I, I'm looking out from cloud nine. Na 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 na. Until I'm looking out from cloud nine. Na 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 na. I'm looking out from cloud nine. Na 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 na. Until I'm looking out from cloud nine. Na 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 na. I'm looking out from cloud nine. I'm a phoenix, rising from the dust like a remix. Playing on the cusp, same but different, like an imprint forming on me. I'm learning how to trust, won't stop till I see the colors in my eyes doing this for me. 'Cause I was born to fly, I won't stop till I see the colors in my eyes doing this for me. Yeah, I'm walking fast on the edge of a pretty skyline. Forget the past, 'cause the present will take me there. Don't care how long it'll take, I keep it going until I, I'm looking out from cloud nine. Na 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 na. Until I'm looking out from cloud nine. Na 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 na. I'm looking out from cloud nine. Na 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 na. Until I'm looking out from cloud nine.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi gölün etrafı komple bir sosyal alan haline gelmiş. İnsanlar göle giriyor, kanoyla ilgili sporcular var, sörf yapanlar var, sörf değil de sörf tahtasıyla spor yapanlar var, kayık var, tekne var, böyle göle girenler var. Tabii bu Slovenya'nın denize kıyısı iç tarafa göre çok uzak olduğu için böyle yerleri muhtemelen değerlendiriyorlar. Tabii böyle turistik yerlerin yabancı, bizim gibi yabancı ziyaretleri de oldukça fazla. Drone görüntülerinde gördüğünüz şato, ada tam şurası. Bir de şurada şato var. Gördüğünüz gibi göl hakikaten güzel bir yer. Doğal tüneller. Evet dostlar, Bled Gölü'ne veda ediyoruz. Şimdi yavaş yavaş Ljubljana, Ljubljana mıydı? Ljubljana. Başkent Ljubljana'ya yakın bir kamp alanı bulduk. Orada kamp yapacağız. Piknik.
Oo. Motosiklet falan hiç görmedim ya. Şuraya bir buraya gireceğiz ya. Sen sanki
I'm a phoenix, rising from the dust like a remix.
e, tamam buraya park et işte. <clears throat>
Playing on the cusp, same but different, like an imprint forming on me. I'm learning how to trust.
Buradan.
Won't stop till I see the colors in my eyes.
Hmm. Hmm. Çıkmayacak mı?
Doing this for me, 'cause I was born to fly.
üç nokta nokta iki kilometre.
I won't stop till I see the
Bakayım işte.
Bu orası bitsin zaten.
colors in my eyes. Doing this for me.
Hmm.
Yeah, I'm walking fast on the edge of a pretty skyline. Forget the past, 'cause the present will take me there. Don't care how long it'll take, I keep it going until I I'm looking out from cloud nine. Na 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 na. Until I'm looking out from cloud nine. Na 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 na. I'm looking out from cloud nine. Na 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 na. Until I'm looking out from cloud I'm a phoenix, rising from the dust like a remix. Playing on the cusp, same but different, like an imprint forming on me. I'm learning how to trust. Won't stop till I see the colors in my eyes. Doing this for me, 'cause I was born to fly. I won't stop till I see the colors in my eyes. Doing this for me. Yeah, I'm walking fast on the edge of a pretty skyline. Forget the past, 'cause the present will take me there. Don't care how long it'll take, I keep it going until I I'm looking out from cloud nine. Na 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 na. Until I'm looking out from cloud nine. Na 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 na. I'm looking out from cloud nine. Na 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 na. Until I'm looking out from cloud nine. Na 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 na. I'm looking out from cloud nine.